Herkes oradaydı oğlum. Bütün mahalle. Desene büyük makara kaçırdık. Var ya. O milleti bebek atarken görecek. Nasıl bebek atıyorlar? Prostat var ya böyle. Böyle yaparken düştü yere kapaklandı oğlum. <laughs> He. Tamam kızım ben sana haber edeceğim iki saate. He tamam meraklanma sus sen. Arayacağım. Şaban vardı ya Şaban. O kustu bile lan. He. Çok hayırlı bir kısmettir. Ha bir görsen. Aynı biçilmiş kaftansın olsa. Hadi ben seni arayacağım işim vardır hadi. Hayırlı bir iş peşindesin sanırım Asuman Usta. He. Sağ kız buldum. Evlenirsin hayırlı olsun. Ne? <laughs> kız buldum sağ evlenirsin hayırlı olsun. Çok güzeldir. Helal süt emmiş bir kızdır. <laughs> Delirdin sen sanırım Asuman Usta daha neler? Vallahi benim aklım yerimde dur da. Seninkinde yerler esi. Onu ben bilemem. Ne münasebet canım. Olur mu öyle şey? Olur olur çok güzel olur. Olamaz efendim. Ne o öyle görücü usulü gibi? Cübisi fazladır. Görücü usulü Yok daha fazla duymak istemiyorum bu saçmalıkları Asuman Usta. Rica ederim duymak istemiyorum. Gel buraya kaçamazsın. Ya bir tanışacaksınız. lan. Asuman Usta gerçekten de olur mu böyle şey ya? Bu ne saçma şey olur mu? Olur. Çok da güzel olur. Ya tanımaz, etmez, hiç tanımadı bir kızla birlikte. Aa olmaz. Tanışacaklar işte. Görücü usulü. Delirdi. De. Delirdi. De. dur! Buyurun küçük bey. O kızla buluşmalısın. Rica ederim küçük bey olur mu öyle şey? Ya bir itiraz etme dinle. Osman abla sana kız buldum deyince. Matmazeli gördün mü? Yo görmedim ne olmuş? Böyle gözleri büyüdü. Dil tutuldu. E tutulur benim de tutuldu. Ya anlasana. Kıskandı seni işte. Ya. Hı -hı. Kıskandı mı gerçekten? Evet kıskandı. Kız kudurdu hatta. Bunu fırsana çevirsene. Nasıl? O kızı bulacaksın. Tamam mı? Sonra Matmaz halde kız saçtan daha da kuduracak. En sonunda dayanamayıp aşkını sana itiraf edecek. Olur mu acaba? Olur olur. Bir şey olmaz. Sen ben bu işleri anlarım. Sen merak etme. Alt tarafında da kızı bulacaksın. Ne olacak? İncilerin mi dökülecek yani? Hı -hı. İki çay içersin. Osman ablaya beğenmedim dersin biter. Öyle mi diyorsun? Öyle diyorum. Bak bu plan tutar. Hadi oyalanmayalım gel. Ne sormuş çocuğusunu? Resmen çaldı şeyi. He evet, sesine çaldı şu. Şimdikiler de cöyürük ceziler ceziler ne oluyor? Adliye kapılarında sürünüyorlar. Cöyücüsünü en iyisi. Katılmıyorum ben size. Tamam mı katılmıyorum. Ama zaten Ayten'i kabul etmedi ki. Ödecek. Etmeye gelecek. Ödecek. Evet, mi yiyecek? Ödecek. etmeyecek. Evet, ne buraya yazıyorum ödecek? Etmeyecek evet, yazıyor o. Ediyorum. Ne? Ah. Hanımefendiye söyleyin Asuman kendisiyle tanışmak istiyorum. Dur, dur hemen arıyorum. <laughs> Ayta sen ciddi misin? Evet çok ciddi. He alo kızım. He dur ha, adresi yazacağım dur dur dur. Hıyy. <laughs> çok acayip bir kısmet değil Dur. <laughs> Baba geç kalmayasın ha. Hemen cidersin çıkarsın hadi. Hadi canım. Heh, ala. Buraya cidirecek. Baba geç kalmayasın beni rezil etmeyasın ha. Hadi hemen çık. Gerçekten Ay. gidecek misin? Evet Matmazel. İnanamıyorum. Ha, gerçekten inanamıyorum. Ben de. Çok hayırlı bir git, git. Küçük Bey okula gidince öyle arkadaşlarımıza dalıp ödevleri unutmak yok. Tamam mı anlaştık mı? Tamam tamam unutmam. Senin de bir işin var galiba. Yok canım ne işim olacak ki? Sürekli sahneye bakıp duruyorsun. Yoksa sen kıl kuyruğun randevusunu mu merak ediyorsun? Aa, ne ilgisi var? Ne ilgisi var? Akınca ah, ben hiç kıl kuyruk denmeyecektim dedim mi? Onu geç de. Acaba ne yapıyorlar da şimdi ya? Kız güzel midir? Bana ne canım? Ah, güzel mi değil mi bana ne? Bence güzeldir. Osman abla öyle diyor ama... ...Altan abi ilk görüşte aşk olmasın? Aa! Olur mu öyle şey? Ha? Tanımadan, etmeden olur mu? Çalışacaklar işte. Yakında bir düğün daha göreceğiz. Hadi görüşürüz bazen. Duyun muyuz? Duyun, duyun mu? Korkmayacağız, yormayacağız. Nasıl bir kız acaba? Ah Memo Bey size uyudum. Bu mu yoksa? Altan. Merhaba. Ben Kezban Nasıl buldum seni? Asman abla resmin gösterdi. Ama bence resminden daha yakışıklısın. Yok sağ olun. Ben sizi ilk defa görünce tabii. Nasıl buldum beni? Nasıl mı? Yani. Beğendin mi? Güzel miyim? Canım Allah herkese ruh güzelliği versin, değil mi? Hem içi hem dışı güzel değilsin ha. Öyle mi demişim. Ee, bakın aslında benim çok zamanım yok. Ee, görüştük. Kezbancan Hanım. Tanıştık. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Ben de memnun oldum. Ben de. O zaman ben izninizle müsaadenizi isteyeyim. <laughs> Ay, ben bir çay şey alayım. Ha. Bir de profeterol. <laughs> ben de bir çay alayım o zaman. Oh. <laughs> <laughs> i̇lk mi o? Efendim? Benim ilk. İlk defa biriyle çıkayım. Senin de ilk mi? Hı, hmm, İlk ve son. Ay. Son mi? Çok heyecanlandım. Aşk gibi ilk ve son mi? Aşk mı? Baka buraya. uşağım. Bana bir damla sakızı muhallebi getir. Paket yaptıralım isterseniz. Evde yersiniz. Yok yok. Ne güzel oturuyoruz. Damladım. Boş ver. Peçete kullanırsanız. Boş ver ben. Hep böyle yiyorum. Hı. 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 Oh. Ah Memo, ah. Sizin yüzünüzden düştüm hallere bakın. Çeyizim hazır. Ee, çeyiz mi? <laughs> Danteller, kanaviçeler, yatak odası takımı de bu. <laughs> o zaman ben müsaadenizle bir lavaboya kadar gideceğim. <gülüyor> <gülüyor> Uy, ne kadar da kibar. Oh. Matmazel, sizin ne işiniz var burada? Sizi merak etmiştim. Ama görüyorum ki merak edilecek hiçbir şey yokmuş ortada. Matmazel bakın, ben ben çok zor durumdayım. Ne olur bana yardım edin, bir şeyler yapın. Tabii ya, siz öyle Asun'un her lafıyla, böyle her kadının peşine gitmeye devam edin. O zaman daha kötü olacaksın, inşallah. Allah'ıma dua ediyorum, inşallah.